Evet arkadaşlar, bugün de kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. En son nerede kalmıştık? En son ana rengimizi kırmızı diyorum, turuncu seçmiştik ve orta bloğu yapmıştık arkadaşlar. Nasıl yaptığımda zaten önceki videoda, yani ikinci bölümde söylemiştim arkadaşlar. Şimdi hemen üçüncü bloğa, yani son bloğa geçelim. Son blokta ilk olarak yapmamız gereken şey aynı ilk yaptığımız zaman, yani ilk ana rengimizde seçtiğimiz an ilk yaptığımız işlem olan artıyı yapacağız arkadaşlar. Peki onu nasıl yapacağız? Hemen söylüyorum arkadaşlar. Herhangi bir yüz seçebilirsiniz ama bu olmayan taraflardan olsun. Yani mesela bu artı işaretinde bu taraf ve bu taraf olmuş. O zaman bu taraftan ya da bu taraftan yapmaya özen gösterebilirsiniz arkadaşlar. Ben bu taraftan başlayacağım. Evet arkadaşlar, ilk öncelikle ön taraf sağ arkadaşlar. Sağ taraf yukarı, üst taraf sola, sağ taraf aşağıya, üst taraf sağ ve ön taraf sola arkadaşlar. Ben de ilk de oldu, sizde ilk de olmayabilir. Bunu deneyin. 2-3 kere burada denediğinizde olmuyorsa başka bir kenar deneyin arkadaşlar. İlla ki olacaktır. Ben de kısa sürede hemen oldu arkadaşlar. Sizde olmayabilir. Çünkü bende de ilk yaptığım zamanlarda olmamıştı. Şimdi ikinci yapmamız gereken şey tahmin edebilirsiniz belki. Bunları doğru orantı yapmak. Yani beyaz beyaz, mavi mavi, sarı sarı olması lazım. Fakat sarı yeşil olmuş. Burada da yeşil sarı olmuş arkadaşlar. İlk yaptığımızda solda ve arkada yapmıştık. Fakat bu sefer arkada ve sağda yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi beyaz beyaz arkada olacak. Mavi mavi arkada olacak. Renkleri önemli değil. Kırmızı kırmızı da olabilir. Sarı sarı da olabilir. Şimdi size bunları çift yapmanız için bir formül vereceğim arkadaşlar. Bu formülü uygularsanız olacaktır. Ama dikkat edin, yani sağ ve arkada olacak arkadaşlar. Ve bunların sırasına göre yapın. Yani ilk önce bunu yapıp sonra artı yapmayın. İlk önce artı yapıp bunu yapın arkadaşlar. Şimdi evet, uzantıları yapalım arkadaşlar. Sağ taraf, yani olan taraf dediğim gibi arka ve sağda arkadaşlar. Olmayan taraf önde ve solda olacak. Sizde karşı karşıya da olabilir. Bir şey fark etmez. Yine yapın onu. Sağ taraf yukarı, üst taraf sola, sağ taraf aşağıya, üst taraf sola, sağ taraf yukarıya, üst taraf sola, bir kere daha sola. Gördüğünüz gibi üçlendi ve sağ taraf aşağıya arkadaşlar. En sonda üst taraf sola olacak ve gördüğünüz gibi mavi mavi, beyaz beyaz, yeşil yeşil, sarı sarı oldu arkadaşlar. Şimdi yapacağımız işlem son işlem, yani bu köşeleri yapmak arkadaşlar.
Hemen bir bakalım mesela hangisi olmuş, hangisi olmamış. Gördüğünüz gibi bu taraf olmuş. Beyaz beyaz, yeşil yeşil ve kırmızı kırmızı arkadaşlar. Tam uymuş buraya. Sizde uymayabilir. O zaman şu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Bazı renklerde mesela bakacaksınız kırmızı, mavi ve sarı arkadaşlar. Bunda da kırmızı, mavi ve sarının olması lazım. Eğer ki sizde hiçbir uymadıysa illaki bir tanesi uyacaktır. Bir tanesi bile uymadıysa arkadaşlar herhangi bir köşe seçin. Onu solunuza alın, sol önünüze ve yapacağım işlemi yapın. Fakat eğer ki olduysa, böyle tam dümdüz olduysa onu da sol önünüze alın. Olmadıysa benim dediğim gibi mesela sarı, kırmızı, mavi olacak mesela o renkler. Sarı, kırmızı, mavi olacak. Fakat mesela mavi burada, sarı burada, kırmızı da burada olabilir. Fark etmez. Onu sol önünüze alacaksınız arkadaşlar. Şimdi bende öyle bir sıkıntı olmadığı için olan tarafı sol önüme alıyorum. Ve hemen işlemi uyguluyorum. Sağ taraf yukarıya, üst taraf sağ, sol taraf yukarıya, üst taraf sola, sağ taraf aşağıya, üst taraf sağ ve sol taraf aşağıya arkadaşlar. En sonda üst taraf sola olacak arkadaşlar. Şimdi bakalım olmuş mu diye. Gördüğünüz gibi yine uymadı arkadaşlar. Şimdi bunu birkaç kere deneyeyim. Aynı formül, herhangi bir farklılık yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle bir durum var. Mesela bende şimdi tek uydu. Öbürkülerde uydu. Bakın yeşil, sarı, kırmızı, yeşil, sarı, kırmızı arkadaşlar. Bu tarafa bakalım. Sarı, kırmızı, mavi, sarı, kırmızı, mavi uymuş. Mavi, kırmızı, beyaz, mavi, kırmızı, kırmızı ve beyaz arkadaşlar. Bu tarafta olmuş. Bu tür durumlarda sizde ikili olabilir, çapraz olabilir, böyle olabilir ya da 3 tanesi olabilir. O zaman şöyle yapacaksınız. Olan taraf yine ön taraf sol olacak. İlk zaman yaptığımız gibi şöyle yapacağız. Bu formülü en son yapın arkadaşlar. Yani benim gibi kaldığınız zaman böyle bütün renkler eşit fakat renklerin yerleri olması gerektiği yerde değil. Hemen söylüyorum. Sağ taraf aşağıya, alt taraf sola, sağ taraf yukarıya, alt taraf sağ. Şimdi bunu deneyelim. Olana kadar deneyelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oldu. Fakat burada kafanız karışmasın. Şu ikiliyi unutmayın arkadaşlar. Bunlar farklı renk ya da aynı renk olabilir. Fark etmez. Hemen burada olmayan köşegeni aynı doğrultuya getirelim. Burayı sakın karıştırmayın, yoksa küpünüz bozulur arkadaşlar. Aynısını yapalım. Sağ taraf aşağıya, alt taraf sola, sol taraf yukarıya, alt taraf sağ arkadaşlar. Şimdi aynı yöntemi uygulayalım. Olana kadar arkadaşlar.
Evet, bu tarafta oldu. Şimdi bu tarafa geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üçgenimiz oldu arkadaşlar. Sorularınız olursa lütfen alttaki soru kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, takipte kalın, hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İnşallah siz de yapabilmişsinizdir. Anlattığım doğrultuda. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.